Hazır. Ready go. Stop. Maç.
Evet. Bravo. Şampiyon oldu. Sinan Cinoğlu ikinci, Semih Özdemir üçüncü oldu. Özkan Aydoğdu, Ahmet Yanar. Galiplerden Özkan Aydoğdu, mağluplerden Ahmet Yanar. Özkan galip gelirse direkt şampiyon. Ahmet galip gelirse bir maç daha yapılacak.
Özkan 5 saniye.
Ahmet.
Mecburen şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Sen de az geri almak zorundasın. O da gelecek. Biraz daha geleceksiniz. Biraz daha geri gelecek.
Alo.
Biraz daha gelmesi lazım. Bir yeri düzelteceğim bak.
Alo.
Gelmeden başlatamam.
Haydi Ahmet.
Hadi Özkan. Özkan bas. Hadi Özkan.
Özkan bas. Olmadığı için birinci oldu.
Evet, 55-65 kilo. Final Ramazan Tongaz galiplerden, Gökhan Erkan mağluplerden.
Hadi Gökhan. Eldivenle daha sevmem seni.
Şu tarafa gelin. Çok az gelecek. Yok, dönüyorsun. Hadi go.
Evet, tebrik ediyorum. Ramazan. Ramazan. Üçe giren arkadaşlarımıza madalya takdim edeceğiz. Birinci olanlara da kupalarını takdim edeceğiz. Önce 55 ve 65 kiloda yarışan sporcularımıza madalyalar verelim ve bu arada katılan herkese teşekkür ediyoruz. Bunu ihmal etmeyelim. Ben herkesin keyif aldığını düşünüyorum. Güzel bir etkinlik oldu. Biz de keyif aldık. Evet, 55-65 kilogramda üçüncü olan Burak Adıyaman. Alalım buraya.
Gel gel almadı.
Ömer, altın leğen kazandı. Ödülünü hakemimiz, antrenörümüz Ömer Hocam.
Gel şöyle
şeyleri
Güzel. Tam bir sporcu.
Evet, alkışlayarak versek.
Ömer Hocam.
Evet, tebrik ediyoruz. İkinci olan sporcumuz Gökhan Erkan. İhsan hocamız ödülünü verecek. Evet, tebrik ediyorum. Şampiyon olan oyuncumuz Ramazan Tongaz. O da müdürümüz Hasan Küçük beyefendi. Önce madalyasını sonra kupasını.
Tamam. Tebrik ediyoruz.
Bugün derse girmesek olur mu ya?
Çok yoruldu hocam. Şöyle verelim. Ben yetiştirdim.
İkinci ve üçüncü olan da burada mı? Hep beraber fotoğraf. 60 kilo.
Evet, ikinci ve üçüncü.
İkinci ve üçüncü hep beraber.
Madalyayı alıp kaçmadınız değil mi?
Evet, ikinci, üçüncü. Gel abi.
Madalya alan arkadaşlar.
Burak Adıyaman. Ha burada geldi.
Gel burada hocam gel burada.
Gördüm.
Gökhan, Erkan. Gelin bakalım.
Madalyonuz Hasan Ali Hocam.
Ben de şöyle ortaya geleyim. Hasan Ali hocam sen de gel. Hocam ben bunların arasına girelim. Hasan hocam gel. Siz güreştiniz, yarıştınız. Biz de fotoğraf çektirelim.
Tamam hocam.
Evet, biz de ama Akdeniz Çevre Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor ve İzcilik Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. Bu tip organizasyonları tabii yapmak fedakarlık istiyor. Bakın zaman ayırdılar, belli bir maddi boyutu var. Organizasyon kısmı, hakemimiz, kulüp yetkilileri hepsine teşekkür ediyoruz. Ama bu tip faaliyetlere de sizden katılım bekliyoruz.
İkinci dönemi tekrar yapmayı düşünüyorum.
Mutlaka bilgilendirme yapıldı. Kabiliyetli arkadaşlar boş zamanlarınızı veya dolu zamanlarınızı daha iyi değerlendirmek için bu tip fırsatları mutlaka kollayın, kaçırmayın.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim. Evet, 65-80 kiloda üçüncü olan Mehmet Sümer. Ödülünü Numan Bey.
Hasan hocam ben de 6. oldum ama.
Evet, ikinci olan Ahmet Yanar.
5 kişi, 5 kişiden mi?
6 kişi kaldı ya.
5 kişi yaşma.
6 kişi kaldı.
Ödülünü Hasan Ali Hocam.
Derse girin, derste de kutlayalım.
<laughs>
Özkan kutlama var bugün derste.
Evet, birinci olan şampiyon Özkan Aydoğdu. Da İhsan Hocam.
Artık iki dersten geçti.
Hocam kupamız da var.
Ses alkış.
Evet.
Grup da gelsin.
Evet. İkinci ve üçüncüler toplu. Üçüncü olan Semih Özdemir. Ben takdim edeyim. Evet, ikinci olan
Özdemir gel birisi çektirelim.
Sinan Cinoğlu. Hasan Ali Hocam.
Evet, Hasan Ali Bey.
Hasan Ali hocama yok mu hocam? Maalesef aldım.
Hasan Ali Hoca da ödül vermekle yetinecek.
Katılım belgesi vereceğiz hocam.
Katıldı ya o yüzden.
Hasan Küçük Bey.
Furkan Terzi. Gel bakalım Furkan.
Kuvvet diyelim. Bundan sonra çalışmalara devam edersiniz.
Kendi bakanlığı senin bakan.
Evet. Bu da güzel bir hatıra oldu.
Evet, diğer dereceye giren arkadaşları da alalım.
Evet, bu siklette dereceye giren arkadaşlarımızı alalım.
İnancıoğlu Furkan Terzi.
Derece onların mı?
He, anladım.
Sonra toplu bir daha yapacağız.
Dur Gökhan, şimdi gireceğim, senin resmini çek.
Evet, bütün dereceye giren arkadaşlar gelebilir mi buraya? Toplu
Ömer. 20 tane çektim.
diyorum. Hayırlı günler diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Memnun olduk.
Tamam, güvenli var.
Ya ben size ayrı bir müze yapacağım. Müze.